Yemek Adası'na ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim mayasız minik minik somunlar. Görüyorsunuz, dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık pamuk gibi. Çok lezzetli, harika bir tarif. Hiç maya kullanmadan yapacağız. Kahvaltıda tüketebilirsiniz. Çok lezzetli, harika bir ekmek tarifi. Buyurun yapımını görelim. Malzemeleri de görüyorsunuz. Öncelikle e, karıştırma kabımın içine bir su bardağı yoğurt, bardak ölçüm iki yüz milimlik, küçük bir çay bardağı da ılık su, üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı, çiçek yağı da kullanabilirsiniz. bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker. Karıştıralım. Bir paket kabartma tozu ekliyorum. Karıştırıyorum. Üzerine bir su bardağı un ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Bir su bardağı un ekledim üzerine. Karıştırıyorum. Bardak ölçüm iki yüz milimlik. Tekrar bir su bardağı da un ekledim. Kontrollü bir şekilde ekliyorum unumu. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullanıyorum. Hiç yoğurmadan bir tahta kaşık yardımıyla karıştırarak o şekilde yoğuruyorum. Evet, unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullanıyorum. Çok yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Fazla un eklememeliyiz. Kontrollü bir şekilde azar azar. Bakınız, hiç yoğurmuyorum. Elimi bulaştırmadan pratik bir şekilde karıştırıyorum. Evet, hamur toparlanana kadar bu şekilde devam edeceğim.
Evet, tamamdır artık. Şimdi üzerine bir streç film sarıyorum ve bir on beş dakika kadar dinlendiriyorum. Hamur kendini bir toparlasın. Evet, hamurumuz dinlendi. Şimdi artık yapım aşamasına geçebiliriz. Bu arada fırınımı da açtım. yüz doksan derecede ısınıyor. Hamurumu tezgaha alıyorum. Görüyorsunuz çok yumuşak bir hamur. Kıvamı bu şekilde olmalı. Fazla sert olursa hamurumuz, ekmeğimiz güzel olmaz, yumuşak olmaz. Bu şekilde olacak kıvamı. Evet, elimizi unlayarak hamurumuzu toparlıyoruz ve şeklini vereceğiz. Şimdi dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Fakat küçük yaparsanız daha güzel olur. Çünkü maya kullanmadığımız için büyük büyük yaparsanız çok da güzel olmaz ekmeğiniz. Ben altı eş parçaya bölüyorum. Çok büyük olmasını istemiyorum. Sonra gösterdiğim şekilde şeklini veriyorum. Evet, elimizi unlamadan zor oluyor çünkü çok yapışkan bir hamur. Bu şekilde katlıyorum. Sonra birleştiriyorum. Uçlarını da hafif sivrileştiriyorum. Minik minik e, somun şekli veriyorum. Bu şekilde bakınız çok pratik. Şimdi üzerine sadece yoğurt sürüyorum. Dilerseniz biraz da un serpiştirebilirsiniz. Ben un serpmiyorum. Un serperseniz böyle taş fırın ekmeği görüntüsünde olur. Bu şekilde üzerinden kesikler atıyorum.
Evet, fırına vermeden önce yanına şöyle bir su bırakıyorum. Ekmeğimizin üzeri kızarana kadar pişirdim. otuz beş dakika kadar sürdü pişme süresi. Bakınız mis gibi çıtır çıtır ekmekler. Üzerine nemli bir havlu örterseniz, biraz dinlendirirseniz o zaman daha güzel olur. Yumuşacık pamuk gibi olur. Evet, bugün de ekmek tarifi verdim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız tariflerimden haberdar olursunuz. Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.